Ankara'daki ziyaretlerimize Avcı Gümrük Müşavirliği'ne konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda gümrük müşaviri Sayın Mustafa Avcı Beyefendi var. Mustafa Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
on bir yıl gümrük uzmanı olarak bir kamu tecrübem var. Daha sonra altı yıllık bir özel sektör tecrübesinden sonra üç yıldır da kendi şirketimizle Türkiye'nin lojistik firmalarına danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Mustafa Bey, firmanız ne zaman kuruldu ve ne tür hizmetler vermektedir?
Şirketimiz gümrük müşavirliği statüsünde iki bin on yedi Mayıs ayında kuruldu. O tarihten itibaren artırarak hizmetlerimize devam ettiriyoruz. Ağırlıklı olarak şirket statümüz gümrük müşavirliği olmasına rağmen aslında evet, gümrük müşavirliği hizmeti vermiyoruz. Türkiye'nin önde gelen lojistik, uluslararası lojistik firmalarına gümrük ve transit işlemleri süreçlerinde danışmanlık hizmeti veriyoruz. Ağırlıklı olarak İstanbul ağırlıklı bir müşteri portföyümüz var. Son zamanlarda Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın yetkilendirilmiş yükümlü statüsü ve taşımacı firmalara özel vermiş olduğu izinli gönderici, izinli alıcı gibi özel izinler var. Bu izinlere sahip firmalar bakanlığın belli güvenilirlik kriterlerinden geçtikten sonra onaylanıyorlar ve kendi gümrük işlemlerini kendi tesislerinde hiç gümrük idaresine uğramadan hızlı ve daha düşük maliyetli bir şekilde yapabiliyorlar. Biz de bu belgelerin hem alınması sürecinde firmalara danışmanlık yapıyoruz. Bunun haricinde bu belgeler alındıktan sonra da kullanılması ve uygulamanın hayata geçirilmesi sürecinde firmalara danışmanlık yapıyoruz. Bu süreç öyle kısa bir süreç değil. sekiz ayla bir buçuk iki yıl aralığında firmanın büyüklüğüne göre sürebilen süreçler. Tabii bu hazırlık sürecinde de firmanın bütün yazılı iş dokümanlarının analizini yapıyoruz, gözden geçirilmesini yapıyoruz ve revizyonunu da yapıyoruz. Yani firmayı bir yeniden tasarlama gibi bir şey oluyor bu süreç, gümrük süreçleri anlamında tabii.
Mustafa Bey, ileriye yönelik hedeflerinizden bahseder misiniz?
iki bin yirmi bir, yani bu yıl ve önümüzdeki yıl Avrupa'da da transit işlemleri konusundaki danışmanlık ağımızı genişletmek, belki Avrupa'da da bir şirket ya da şube kurmak gibi bir hedefimiz var. Onun dışında hizmet ağımıza ve danışmanlık portföyümüze yeni hizmet kalemleri eklemek istiyoruz. Süreç analizi, süreç iyileştirmesi, maliyet verimliliği sağlama gibi yeni hizmetleri hizmet ağımıza eklemek istiyoruz.
Mustafa Bey, son olarak neler söylemek istersiniz?
Özellikle taşımacılık sektörünün zor günlerden geçtiği bu pandemi döneminde bütün uluslararası taşımacılık firmalarımıza işlerinde başarılar diliyorum.